Evet, bulunmuş olduğumuz yer Mekke Müzesi. Evet, Mekke-i Mükerreme'de e, Mekke Müzesi'nde bulunuyoruz inşallah şu an itibariyle. E, Kabe-i Muazzama'da bulunan Kabe'nin kapısı, Zemzem kuyularındaki e, demir aksamlar, saatler, altınoluk, Hacer-i Esved muhafazası hepsi burada mevcut. En azından o eski tarihi şöyle yad edebilmek, yaşayabilmek adına bizler de müze ziyaretine gelmiş bulunuyoruz. Evet, şu an itibariyle Kabe-i Muazzama'nın eski bir e, kapısını görüyoruz. Evet, Kabe-i Muazzama'nın eski bir kapısı. Yine buradan şöyle devam ediyoruz. Ee, burada Kabe-i Muazzama'nın eski örtülerinden evet, bir kısmı böyle e, değerli gönül dostları burada alınmış vaziyette görüyoruz. Evet, şu an itibariyle Kabe-i Muazzama'nın örtüsü. Gene karşımızda Kabe-i Muazzama'nın e, bir örtüsü burada bulunuyor. Evet, bunu da inşallah böyle sizlere buradan gösteriyoruz. Bunlar tabii ki eski örtüler değerli gönül dostları.
Evet, Kabe-i Muazzama'nın örtüsünün dikildiğini gösteren timsali bir figür. Kabe-i Muazzama'nın örtüsü değerli kardeşlerim ipekten yapılır. Has ipekten yapılır. Altın suyuna bandırarak o sarı olan işlemeler yapılır. yetmiş iki kişi tarafından özel olarak işlenilir. O yetmiş iki kişi
Evet, şu an itibariyle gene e, Kabe-i Muazzama'da bulunan hutbenin irad edildiği minber. <clears throat> Evet, eski bir minber. O da şu an bu Mekke Müzesi'nde e, bulunuyor değerli gönül dostları. Gene Gene burada İbrahim Aleyhisselam'ın e, makamının bulunduğu, evet, makamı İbrahim'in bulunduğu diğer bir sandukada burada Mekke Müzesi'nde bulunuyor. Evet, burada tabi temsili olarak e, gösteriliyor. Gene Kabe-i Muazzama'daki minarelerin üzerindeki eski bir alem. Evet, Kabe-i Muazzama'da minarelerin üzerinde bulunan eski bir e, alem. Değerli gönül dostları, Allah Celle Celaluhu'ya şükürler olsun ki e, gerek ecdadımız, Osmanlımız hep kutsal emanetleri muhafaza etmişler. İşte İstanbul'da Topkapı Sarayı'nda o kutsal emanetler de tabii ki muhafazada bulunuyor. E, o kadar kutsal emanetler var ki elhamdülillah toplum olarak onlara sahip çıkıyoruz. Çünkü toplum geçmişinde olan güzelliklere sahip çıkarsa inşallah geleceğinde de rahat eder değerli gönül dostları. Evet efendim, bu arada Şöyle inşallah kısım kısım devam etmeye e, çalışıyoruz. Şöyle sizlere yine Kabe-i Muazzama'nın bir e, maketini de burada siz değerli gönül dostlarına e, göstermeye çalışıyoruz. Evet, Kabe-i Muazzama'nın bir maketi değerli dostlar. Evet, inşallah şu an itibariyle şöyle Hacer-ül Esved'in e, mahfazaları var. Evet, Hacer-ül Esved'in mahfazaları da burada mevcut. Şu an itibariyle şöyle buradan sizlere de gösterelim. Evet, cennetten gelen taş Hacer-ül Esved'in koruma mahfazası, Osmanlı zamanında yaptırılan bu mahfazalar.
Zaman zaman böyle eskiyor, bakın değiştiriliyor. Her değiştirilmede yeniden
Evet, şu an itibariyle Kabe-i Muazzama'nın kilitlerinden, evet, e, altın kapının kilitlerinden. O zaman eski bir hurma kütüğü. Evet, eski bir hurma kütüğü ve Kabe-i Muazzama'nın içerisinde bulunan bir direk bu. Evet, Kabe-i Muazzama'nın.
Ümmü Hani validemizin evinin olduğu yerin direğidir. Evet, Osmanlı Abbasi halifeleri, ecdadımız Osmanlı, o yer kaybolmasın diye şu an gördüğünüz
Bazı şeyi yaparken bir de şimdi neredeyse Kabe ile yarışır derecesine çıkarmışlar şuraya. Alttan sütunlarla desteklenip demir sütunlar.
Efendimizin miraca çıktığı yer Rükn-ü Yemani'yi solumuza verip sağımıza aldığımız zaman bölgeyi tam sağımıza aldığımızda Kabe'nin içi olan bu büyük revakların altında büyük. Efendimiz miracı oradan çıktı. Orası Efendimizin halası Ümmü Hani validemizin evidir. Efendimiz Taif'te hüzünlü bir olay yaşayınca o gece Ümmü Hani validemizin evine gece ibadet yapmak için gelir. Her zaman gibi. Gece ibadetini orada yapıyor.
Evet, şu an itibariyle böyle müzeden bazı kesitleri sizlere buradan sunmuş bulunuyoruz. Değerli gönül dostlar, Sultan üçüncü Murat Han e, zamanından, gene Memlük Sultanı Ebu Said zamanından kalan e, bunlar kitabeler değerli kardeşler. Gene yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim Hazreti Osman bin Affan zamanından, evet, e, orijinal Hazreti Osman bin Affan Hazretlerine ait bir Kur'an-ı Kerim. Evet.
Yine Kabe-i Muazzama'daki mübarek kandillerin bulunduğu, evet, eski kandiller de burada e, sergiye sunulmuş. Hemen karşımızda Zemzem Zemzem kuyusu var. Evet, şu an itibariyle karşımızda e, Zemzem kuyusu var. Evet, burası da Zemzem kuyusu. Eski Zemzem kuyusu. Evet. Evet değerli gönül dostları, şu an itibariyle kayıtlarımız bu şekil. İnşallah buradan kaydetmek bizden, e, izlemek de sizden.